Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılının siz sevgili Başak Burçları için gökyüzündeki enerjileri, etkileri nasıl olacak, burcunuza nasıl yansıyacak bu etkiler, bunları değerlendireceğiz bu videoda. Videoma geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de takip ederseniz tüm destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz de bana telefon ile WhatsApp'tan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşarak bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden iki bin yirmi üçün detaylarına geçmek istiyorum çünkü hareketli ve farklı bir gündeme geçtiğimiz bir yıl olacak. Gündemler tamamen değişecek çünkü Satürn ve Plüton burç değiştirecek. Özellikle Plüton iki bin kırk ikiye kadar uzunca bir süre gündemimizi farklı konularda meşgul edecek. Başlıyoruz şimdi e, kronolojik sırayla gidecek olursak. yedi Mart'ta önemli bir geçişimiz var. yedi Mart iki bin yirmi üçte Satürn, karmanın lordu. Sınavlarımızı verdiğimiz, olgunlaştığımız, derslerimizi, engellerimizi ya da yavaşlamalarımızı yaşattıran bize Satürn yedi Mart'tan itibaren Balık burcuna geçecek. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşe kadar iki buçuk yıl boyunca burada kalacak. on yedi Haziran dört Kasım arasında da bir retro gerileme yapacak. dört Kasım'dan itibaren de tekrar Balık burcunda ileri hareketine devam edecek. Siz sevgili Başak Burçları için yedinci ev alanlarınızda Satürn olacak. Satürn ne demiştik? Sınavlar, zorluklar, yavaşlamalar, engeller, sınavlar. yedinci ev karşımızdakiler demektir, muhataplarımız. Ee, bu sevgilimiz, eşimiz, partnerimiz, nişanlımız, iş arkadaşımız, komşumuz, akrabamız, karşımızdaki kişiler, diyalogda olduğumuz ortağımız, eğer bir iş yapıyorsak buradaki ortaklığımız da aynı şekilde yine yedinci ev konularını ifade eder. Dengeyi, hak, hukuk, adaleti kurduğumuz, diplomasiyi aradığımız alanları gösterir. Sanatı gösterir, adaleti gösterir. Bu alanlarda Satürn olması demek zorlanacağız. Bu konularla ilgili sınavlar vereceğiz. Biraz belki e, konularda yavaşlamalar yaşayacağız demektir.
E, iletişim konularına biraz daha dikkat etmeliyiz. Özellikle yedi Mart'ta Satürn e, bu alana gelecek dedik. on bir Haziran'dan sonra da Plüton aynı alanlara gelecek. Yani iletişimler alanında Plüton büyük dönüşümler, değişimler yaşattığı gibi bize yaramayanları da tamamen koparır alır. Eğer uzun süre hayatınızdaysa ve bir işe yaramıyorsa, zarar vermekten başka ya da size e, üzmekten başka bir işe yaramayan bir iletişiminiz varsa karşınızdakilerden e, böyle bir sıkıldığınız, yorulduğunuz, bozulmuş bir iletişiminiz varsa bunları bu dönem koparabilir. Bunu da söylemeliyiz. yirmi beş Mart'ta da Mars Yengeç Burcu'nda seyrine başlayacak ve yirmi Mayıs iki bin yirmi üçe kadar da burada olacak. Mars enerji, hareket, güç ama bir yandan da agresyonun, savaşın ve gerginliğin gezegenidir. Mars siz sevgili Başak Burçları için on birinci ev alanlarınıza yerleşmiş olacak. Yani arkadaşlar, dostluklar, e, gruplar, dernekler, e, toplumdaki e, bir arada olduğunuz kümeleşmeler, e, arkadaş grupları, e, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili, bunların kullanımıyla ilgili alanlar, hayaller, hayat planları, bunlarla ilgili alanlarda biraz gerginlikler, stresli durumlar, sinirli durumlar e, olabildiği gibi diğer yandan Mars e, motive de demektir, enerji ve güç de demektir. Daha çok arkadaşlıklarla bir arada olmak, daha çok e, motive olmak, daha çok harekete geçmek, daha çok bir arada olmak gibi etkiler de gösterebilir. Daha çok natal haritanızdaki verilerle bunu saptayabiliriz. yirmi üç Mart'ta Plüton artık Kova burcunda olacak. bir Mayıs'ta da retro yapacak. on bir Haziran'da ise Oğlak burcunda retro yapacak. Tekrar yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtte artık Kova burcunda seyrine devam edecek. iki bin kırk ikiye kadar da e, Plüton artık Kova burcunda seyrine devam edecek. Uzunca bir süre Plüton Kova burcunda olacak. Yani siz sevgili Başak burçlarının altıncı evinde Plüton olacak. E, gündemler tamamen değişecek. Uzunca bir süre iki bin kırk ikiye kadar e, Plüton yıkıcı olarak bilinse de daha çok aslında sistem bize bozulmuş olan, olduğunu düşündüğü, yıpranmış olan ilişki, konu, gündem ne varsa bunların bitirilmesi adına, koparılması ya da değişimi dönüşümü adına zorlayıcı etkiler gösteren bir gezegendir. Aslında bir nevi hayrımıza çalışmaktadır. Ama biz bunların sonucunu daha sonrasında fark ederiz. Yani iyi ki olmuş, iyi ki bitmiş gibi daha sonrasında hayatımızın akışında gördüğümüz etkilere bakarak iyi ki bitmiş diyebiliriz.
E, altıncı evinizde demiştik. altıncı ev iş yaşamınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız ile ilgili bozulmuş olan arkadaşlıklar veya ortam varsa bu dönem içerisinde değişim dönüşüme uğrayabilir. Sağlıkla ilgili alanları ifade eder altıncı ev. Eğer uzun bir süredir ihmal ettiğiniz sağlık sorunları varsa artık bu dönemde mutlaka bunları halletmek adına size itici bir güç, adeta hadi artık yapmalısın dedirten e, tetkikler için zorlayan durumlar söz konusu olur. Yani uzun süredir bir ayak ağrısını e, ötelediyseniz, ilgilenmediyseniz bu dönemde ayağınızın bir orası bir burası ağrır ki git artık, hadi bunu yaptır, düzelt, baktırmalısın gibi itici bir güç uygulayabilir. Yine altıncı ev günlük yaşam düzen içindir. Eğer düzeninizde bir bozukluk varsa, düzen kuramıyorsanız, hayatınız allak bullak bir düzen arayışı içindeyseniz veya bunu bozan bir etken varsa, düzen kurmanıza bozacak veya buna engel olacak kişiler, konular, durumlar varsa, bir o yana bir bu yana savruluyorsanız işte bu dönem bunu oturtmak adına zorlayıcı etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bozucu bir etken vardı da siz devam ettirmeye çalışıyorsanız maalesef bu dönem onu tamamen yıkmak adına zorlayıcı etkiler gösterebilir. Çünkü daha sonrasında sizin hayrınıza olacak daha iyi bir düzen kurmaya çalışacaktır sistem. yirmi Nisan'da ise yirmi dokuz derece Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Tutulmalar kaderseldir. Artı eksi altı ay kadar güçlü hissettirebilirler etkilerini. Koç burcunda yirmi dokuz anaretik bir derecede olacak. Koç burcunun yöneticisi e, Mars da Yengeç burcunda olacak ve Sirius ile de kavuşumda olacak. Sirius Kur'an-ı Kerim'de bile geçen en parlak, en güçlü yıldızlardan birisidir. Jüpiter de aynı alanlardadır. Jüpiter de büyütücü, e, güçlendirici, yüceltici etkilere sahiptir. Ve e, Koç burcunda olacak demiştik güneş tutulması. Koç da zodyağın ilk burcudur, başlangıçları simgeler. Yani demek oluyor ki yirmi Nisan'da güçlü adımlar, büyük başlangıçlar, e, kalıcı bir etki getirecek, yenilikler getirecek hayatımıza. Siz sevgili Başak Burçları için sekizinci ev alanlarınızda bir güneş tutulması yaşanacak. Burası ortak parasal konuları, ailenin bir arada çalışarak bir gelir getirmesi, eşten gelen veya ortağınızdan gelen paraları ortaklığa başlamayı veya e, kredi, kredi kartı, miras, nafaka gibi konuları, para çıkışlarını E, ya da havadan gelen paraları, çalışılmadan gelen paraları ya da cerrahi konuları, cinselliği, kaos veya krizli konularda e, yeni adımlar atarak çözümler getirmek, olumlu yönde güzel bir güneş tutulması. Yani bu alanlarda daha olumlu bir adım atarak güzel bir gelişme yaşayabileceğinizi söyleyebiliriz. beş Mayıs'ta ise Akrep Burcu'nda bu sefer de ay tutulması gerçekleşecek. Akrep Burcu'ndaki ay tutulması iki bin iki bin yirmi bir yıllarından beri kapanmamış, tamamlayamadığınız konu, gündem, bu alanlarda tutulmalar yaşanmıştı. Artık tamamlanması, netleşmesini istiyor sistem. Siz sevgili Başak Burçları için üçüncü ev alanlarınız olan akrebin olduğu alanlar, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, akrabalar, bu alanlardaki kopukluklar, eğitim, öğrenim, seminerler, kurslar, seyahatler, ulaşım veya araç, arabalarınızla ilgili olan konular. Bu alanlarda artık netleşmesi, tamamlanması, karara bağlanması gereken durumlar olduğunu veya kapatılması gereken durumlar olduğunu bize gösteriyor. yedi Mayıs beş Haziran arasında da Venüs Yengeç Burcu'nda olacak. Ee, Venüs aşkı, enerjiyi, kazancı, güzelliği, estetiği, sanatı simgeler. Ee, Siz sevgili Başak Burçlarının on birinci ev alanlarınızda Venüs olacak. Yani arkadaşlık, dostluklar keyiflenecek, daha keyifli, daha hoş, birbirinizi daha sevdiğiniz, daha e, keyif aldığınız, e, daha estetiksel, sanatsal yaklaşımlar içinde, yani bir sanat konserlere gidebilirsiniz veya sanat etkinlikleri içinde olabilirsiniz. Daha birbirinize yakın olabilirsiniz. Daha sosyal, daha e, hayallerinize doğru daha koşturduğunuz, keyifli olduğunuz bir dönem olacak sizin için. on altı Mayıs'ta da Jüpiter, yani şans, bolluk, bereket, kadersel ilerlemeleri de getiren Jüpiter Boğa burcuna geçecek. Ama öncesinde on altı Mayıs'a kadar Jüpiter Koç'ta olacak. on altı Mayıs'tan sonra da Boğa burcunda olacak. Yani sizlere nasıl etkisi var bunu toparlayacak olursak on altı Mayıs'a kadar Koç burcunda, yani siz sevgili Başakların sekizinci evinde Jüpiter olacak. Bolluk, bereket gezegeni, ödemeler, para çıkışları, krizler demektir. Bu döneme dikkat etmek gerekir. Çünkü Jüpiter bolluk, bereket getirirken güzellikler olan bir alana gelirse güzellikleri büyütür. Borç, ödeme, kriz, kaos, cerrahi konular gibi bir alana geldiği için, sekizinci ev biraz krizlerin olduğu bir alana geldiği için on altı Mayıs'a kadar olan alanda Jüpiter buraları büyütebilir, konuları arttırabilir, çoğaltabilir. O yüzden dikkatli olmalısınız. Ama on altı Mayıs'tan sonra Siz sevgili Başak Burçlarının dokuzuncu ev alanlarınıza ilerleyecek. Yani yurt dışı konuları, belki yabancı dil eğitimi almak, başka bir şehirle ilgili gündemler, yabancı menşeli bir şirketle ortaklık veya yurt dışından mal getirmek veya ürün satmak, daha çok müşteri elde etmek, hukuki konularda daha başarılı olmak, akademik kariyerde daha ileri boyuta geçmek, bu gibi dokuzuncu ev konularında kadersel etkiler olacak. Neden kadersel diyorum? Çünkü bir Haziran'da da üç derece Boğa'da Kuzey Ay düğümüyle Jüpiter kavuşum yapacak. Kadersel etkiler daha yoğun hissedilecek. yirmi yedi Haziran'da ise Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. on bir Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda seyredecek. E, Merkür eğitim, öğrenim, zihin, görüşme, farkındalık, konuşma, iletişim, imza, onay, resmi evrakları, araçlarımızı, interneti, sosyal medyayı ifade eder. Siz sevgili Başak Burçlarının on birinci ev alanlarınızda Merkür olacak. Arkadaş ve dostluklar ve sosyal olarak daha çok bunları kullanır, daha çok iletişim kurar, daha çok e, sosyal medyada görüşür, belki alım satım, e, satış pazarlama üzerine belki daha çok yoğunlaşabilirsiniz. E, daha çok seyahat edebilir, daha çok ulaşımla e, ilgili konularda daha yoğun temponuz olabilir. on yedi Temmuz'dan itibaren de Kuzey Ay düğümü Koç burcuna geçecek. on iki Ocak iki bin yirmi beşe kadar Koç burcunda olacak. Adeta kadersel gidilecek yön, mecburi kadersel istikamet, tekamül, yaşanacaklar, fırsatlar, imkanlar bu alanlarda olacak. Hatta büyüme, güçlenmeler de bu alanlarda olacak. Çünkü Jüpiter aynı alanlarda güç verecek. Yeni yeni fırsatlar çıkaracak karşınıza. Siz sevgili Başak Burçları için e, yine Jüpiter dediğimiz gibi büyüten alanlarda ama sekizinci evinizde bu alanlarda e, büyütebilir, borcu da büyütebilir, krizleri de büyütebilir, böyle bir etki de olabilir. Ya da çıkacak karşınıza imkanlar, miras, nafaka, ödeme ile ilgili ortak parasal konularla ilgili natal haritanızda güzel veriler varsa bunları daha büyütebilir, bunları daha olumlu yönde büyütebilir. yirmi üç Temmuz'da Venüs retro yapacak. dört Eylül'e kadar da Aslan Burcu'nda retrosuna devam edecek. on dört Ekim iki bin yirmi üçte yirmi bir derece Terazi Burcu'nda Güneş tutulması yaşanacak. Kadersel etkilidir demiştik. Güneş tutulmaları artı eksi altı ay kadar da etkilerini hissettirir demiştik. Bu güneş tutulmasında bir de Merkür kavuşumlu olacak. Merkür'ün etkilerini daha çok hissedeceğiz. Siz sevgili Başak Burçları için ikinci ev alanlarınızda bir güneş tutulması olacak. Hak, hukuk, adalet, ödemelerle ilgili alanlardır, parasal konulardır ikinci ev.
Alamadığınız para varsa bunu alabilirsiniz bu dönemde. Haksızlığa uğradıysanız hakkınızı alabilirsiniz. Kazançlarınızla oynandıysa onları telafi edebilirsiniz. Yeni iş açabilir, yeni oluşumlar içine girebilir, ikinci iş yapabilir ya da kazançlarınızda, maaşınızda artışlar olabilir. Bu dönemde veya mallarınız, mülkleriniz varsa değerinde satamıyorsanız, değerinden düştüğünü düşünüyorsanız bu dönemde artışlar, yükselmeler, güçlü etkiler olabilir. Daha çok görüşme trafiği, imza, onay ile ilgili konular veya bu konularla ilgili bir düzen, diplomasi, dengeleme ile ilgili konular için yeni adımlar atılabilir. yirmi sekiz Ekim'de ise beş derece Boğa burcunda da ay tutulması olacak. Yine tutulma, yine kadersel, yine güçlü etkili. Tutulmalar, ay tutulmaları dolunaydır, bir nevi dolunaydır ve büyük etkili olanıdır ay tutulması. Bitişler, sonlanmalar, kabule geçişler, farkındalıklar, tamamlanmalar, kapanmaları yap- yaptırır. Bu arada büyüme, güçlenme, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter de e, retroda olacak bu ay tutulmasında. Yani gücünü, etkisini gösteremeyecek, sönük kalacak. Siz sevgili Başak Burçları için dokuzuncu ev alanlarınızda e, bir ay tutulması olacak. Yani yabancılarla ilgili bir başladığınız bir durum, yurt dışı, yabancı dil eğitimi, belki yabancı dillerle ilgili bir e, konunuz var veya uzaklarda yaşayan, gurbette veya sevdiğiniz var. Onlarla ilgili e, veya mahkeme, hukuki konular bir yavaşlama, bir tamamlanma, yavaşlamadan ziyade bir farkındalık, daha net görme, daha keskin bir şekilde artık bu böyle böyle olmalı. Yani havada kalmamalı hiçbir konu. Net bir şekilde ilerlediğiniz bir dönem olacak. Kararlar aldıracak size. yirmi Aralık'a geldiğimizde ise yirmi Aralık iki bin yirmi üçte artık iki bin yirmi üçün son günlerinde Jüpiter Koç burcunda olacak. on altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar da burada kalacak. Kuzey Ay düğümü de Koç'ta olduğu için yaşanan güzellikler, bolluk, bereket, e, büyümeler, kadersel etkilerini yoğun hissettirecek. Siz sevgili yine Başak Burçları için sekizinci ev alanlarınızda yine borç, ödeme, kredi, krediler, kredi kartları, belki limiti artacak, daha çok alışveriş yapacaksınız. Belki kredi çekmek durumunda kalacaksınız. Evet, olumlu yönden bakacak olursak belki de kredi çekerek bir ev sahibi olacaksınız. Belki de, e, buradaki ortak parasal konular çoğalacak. Belki de evin bireylerinden biri işe girecek gibi olumlu da çalışabilir. Veya cerrahi bir konu ihtiyaç vardı da bekletiyorsanız belki de bu dönemde bunun olmasıyla birlikte şifa etkilerini de çalıştırmış olabilirsiniz. Evet, iki bin yirmi üç yılının etkileri, enerjileri bu şekildeydi.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bolluk, bereket ve güzelliklerle dolu, sağlıkla dolu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.